Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosuna devam ediyoruz. Arkadaşlar, neden Minecraft videosu çektiğimi söyleyeceğim. Çünkü artık Minecraft'ı daha çok seviyorsunuz. Çünkü daha fazla izliyorsunuz. Bu yüzden Minecraft videoları daha çok atıyorum. Hemen başlayalım ama zombiler çevremi sardı videoya başlamadan önce. Öldürelim zombileri. Bir de maden yapıyorduk en son. Şöyle madenimize devam edelim. Aldık. Bir tık aşağılarda kazacağız bugün. Kazmaya başlayalım. Bugün bayağı uzun olacak. Uzun olmayabilir de öyle söyleyeyim. Yani öyle. Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu. O yüzden videoyu durdurdum. Bekle. Şöyle bakalım. Bakıp bak gelip geleceğim. Hop. Kır kır. Kedi sesleri geliyor. Yani bu Minecraft'ın kendi eklentisi değil de bir tane bizim blokta bir kedi var. İçeriye girmiş. Ya çok karanlık he. Tamam. Oldu. Bayağı derinlere kazmışız ama burada kömür var. Kömürlüğü de kazalım. Acaba bakır bir şey yapsak mı? Hadi bakırdan bir şeyler yap. Yok, hatta yapmayalım. Bu Minecraft'ta daha bakır güncellemesi gelmediği için çalışmayalım. Bunun için emek vermeyelim yani.
Through the ages of Rise of King.
Evet arkadaşlar, reklam verdiği için interneti kapamam lazım. Kapadım. Heh, şimdi tamam. Şimdi oldu. Kayıtsa devam etmiyor gibi sandım. Gördüm. Hop. Şöyle. Hop. Üf. Bir tık daha derinlere kazmaya başladım. Ama hiç demir çıkmıyor. Nedense. Galiba demir çıkmak için inat ediyor bildiğin. Ben direkt aşağıya doğru kazacağım hatta.
Hop. Ah, tamam. Ayın aydınlattık bayağı. Devam ediyoruz. Bir tık konuşmayacağım. Çünkü bugün bayağı kasılmam lazım. Size söz verdim. Eğer Minecraft'ta başka şeyler yapmamızı istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şaka yaptım. Tamam. Bir şey ölçtüm. Şöyle. Hop. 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 Hop hop. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan da şöyle kazarak çıkalım. Tamam. Güzel oldu ha. Evet, bayağı güzel oldu. Şöyle kamerayı da değiştirebiliyoruz. Allah. Ne oluyor? Bayağı bir yol sürdük. Sabah olması lazım. Aynen. Tahmin. Sen nasıl ölmüyorsun? Heh, çıksın da ölsün. Şöyle. Hadi gel. Şöyle. Hı. Hadi gel ya. Korkuyor. Ay, nasıl çıkacağız acaba? Allah Allah Allah. Çık çık çık. Allah. Ya ne yapacağız? Kır kır ya. Tam bana bir şey. Oha. Yayın, iskeletin yayında. Büyü var. Oh, tamam, kapattık. Kır, yemek ye, yemek ye. Ölecek.
Hop. Allah. Tamam. Allah. Ya. Acaba bu şeyi, iskeleti nasıl öldüreceğiz? Ya nasıl ölmüyorum? Gölgede mi yapıyor ya?
Beraber attım ya yorganlarla. Keşke
Gölgeden dolayı galiba.
Bir de bilerek çok
Allah Allah. Git git git. Şuradan. Ya ölüyorum direkt. Oh. Atamadı. Ay Allah. Neyse zaten bir şey olmuyor. Bayağı hasar almışız. Aslında bayağı hasar veriyor galiba. Bir oku bile bayağı hasar veriyor. Nasıl çıkacağız biz buradan peki? Söyle. Benim bir kılıç yapmam lazım ya. Yoksa çıkamam tabii. Çık çık çık. Ya. Git. Hop tamam. Tamam. Şimdi hop tamam. Kılıç yapacağız değil mi? Evet. Kılıç yapacağız. Şöyle. Allah. Ne yaptık ya? Hop. Hı. Tamam yaptık. Gir. Tamam. Kılıç yapacaktık ya. Neyse. Ek olarak oldu. Zaten kırılıyordu. Tamam. Hop. Hızlıca yapalım.
Şimdi sen gör, bir sürü sucuk da çıkacak oradan.
Küçük küçük bölüp attı.
Tamam. Kılıcımız oldu. Şu iskeleti öldürmek için kullanacağız kılıcı da. Sadece onun için değil de. Gel lan buraya. Heh, öldü. Ah, hadi onu ben alayım. Aldım. Yes be, aldım. Burayı zombiler basmış. Neyse. Yemek yiyelim.
Evet, ben çıkıyorum yukarı. Şurada elimi süpürürsün sonra. Yapabilir bence, değil mi? Yani bugün yine süpürürsün işte mutfağın Aa, benim odamı da süpürürsün.
Peki ok. Uf uf.
Saçlar falan çok
Güç bir var. Bir kere vuracağım acaba. Ölecek mi direkt? Bu atıcıyı çok önemli kullanmam lazım. Ne yapayım? Umarım atar bilirim. Atacağım yani.
Bir şey isterseniz söylersiniz.
Ha. Tek attı. Oo, tek attı. Siz seni öldürelim şu. Senin zırhını alalım. Ya gerek yok aslında. Elmas zırhımız var. Gördüğünüz üzere. Ya seni de öldürelim. Ha. Neyse. Alalım, alalım da. Tamam. Uf, çok çok tatlı. Karakterimiz çok tatlı değil mi? Doğruyu söyleyeyim. Kavak fotoğrafını da karakterim yapacağım. Minecraft karakterim. Tamam, bugünkü videomuz bu kadar olmasın. Kısa olur. Şimdi ne yapacağız? Kazmaya devam hatta. Evet, kazmaya devam, aynen. Kazmadan duramayız biz. Bir. Oldu şunu. Hop. Gerçekten bayağı taşımız var. Hop.
Hop, tamam. Kazıyoruz. Ve umarım doğru düzgün bir şey çıkabilir. Çıkamazsa çok sinirlenirim. Demir falan çıkmıyor. Mağara falan olması gerek. Ama mağara falan yok mu? Gerçekten. Kırılacak zaten. Kırılıyor zaten. Şu kırılmadan önce bir kıralım. Şöyle. Aa, kırıldı. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu çukurda kaldım. Hani bir tane yelek kazmamız vardı. Onu alacağım. Aldım. Ha, hatta taşlarımızla çıkalım. Çok. Hop. Hiçbir şey çıkmıyor burada. Şöyle şöyle şöyle. Hızlıca çıkalım. Çıktık. Bayağı derinlere kazıyorum böyle. Hop. Tamam. Geldik bildiğin. Hala mı sabah? Bir tık bir şeyler yapalım. Bir dışarıya bakalım. Neler var neler yok. Güzel. Aa, biz bu köyü yağmalıyorduk. Yağmaladığımız köyler var. Şunları alalım. Köylüler buraya Ay, aç kalmışız. Köylü abi. Köylü abi, köylü. Ne yapıyorsun? Ana. Ya şey var mı? Ya neden besledim ya? E sen de mi buraya girdin? Çiftçimiz, çiftçi sen çık. Siz kedi de, siz de çıkın. Çıkın. Köylü sen de çık, bir daha buraya girme. Gemi işini yapamaz bu köylü de. Evine giriyor. E normal. Şöyle kaçalım biz de. Bizi canavarlar öldürmesin hemen.
Hop. 1, 2, 3. Of. Güzel burası da. Hop. Şimdi ne yapsak acaba? Çok boş video oldu aslında. Eğer şey arkadaşlar, Bed Wars oynamamı isterseniz unutmayın. Bed Wars oynayabilirim. Şey yani Bed Wars'ta oynayanlar bu videoda, bu Minecraft'ta. Ama yani başka bir Minecraft'ta Bed Wars oynayacağım. Gerçek Minecraft'ta. Çünkü gerçek olmayan Minecraft'ta çekemiyorum. Kötü oluyor. Olmuyor da. Bugünkü videomuz bu kadar mı olsun acaba? Bir de siz belirleyin uzun video gelsin mi gelmesin mi? Bilmiyorum yani. Bir tık bir şeyler yapalım. VS atalım hadi. Gel ver lan. Gel VS. Bak patladı. Ha, şimdi gel sen, gel seni de öldürelim. Gel gel gel. Pat. Hadi patla ya. Sen ne yapıyorsun? Gel sen de. Allah. Patlattı harbi. Ama hiç canımız gitmedi. Neden? Çünkü çok sağlam bu. Aslında 3 kalp şu anda atıyor. Okla atıyor. Ama tutturamaz zaten. Tutturması zor. Hop, tamam. Tutturması zaten zor. Sen ne yapıyorsun? Oha, sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya, neyse biz gidelim. Oha. Kaç koş koş koş. Koş. Kapat şurayı. Tamam. Güzel. Tok tok tok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.